Herkese merhaba, ben Atohan. Bugün Rise of Kingdoms'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet, başlıkta gördüğünüz gibi artık Margaret'a veda ediyoruz fakat mühendisliği bırakmıyoruz. Biraz sonra bunun detaylarından bahsedeceğim ama öncesinde arkadaşlar bu hesapla tekrardan göç ettim. üç bin yetmiş krallığına geldim. Burada beni güzel bir şekilde misafir ettiler. Hoş geldin dediler. Hatta kaynak yardımında bile bulundular. Şu anda ben konuşurken arka planda muhtemelen üç bin üç yüz on bir krallığında hastanemi doldurmamı izliyorsunuzdur. Kore medeniyetine geçip bir de yeni gelen bu İngiltere K V K'sından bonuslar alarak hastanemi bir milyon kapasiteye kadar çıkarttım ve on milyon gücümü düşürdüm. Hastanemi doldurup üç bin yetmiş krallığına göç ettim arkadaşlar. Şimdi neden üç bin üç yüz on bir krallığını terk ettim? Aslında terk etmedim. Göç etmemiz gerekiyordu. Neden göç etmemiz gerekiyordu? Çünkü arkadaşlar üç bin üç yüz on bir krallığının yönetimi oyun hayatları dışında yapmaları gereken bazı sorumlulukları varmış. Bu nedenden dolayı oyuna gereken ilgiyi gösteremeyeceklerini söylediler. Ve onların yerine de farklı bir yönetici bulup orada kalan insanları herhangi bir şekilde mağdur etmek istemediler anladığım kadarıyla. Bu nedenden dolayı herkese pasaport dağıtacaklarını söylediler. E biz de kredilerimizi biriktirip yastık altındaki altınlarımızı çıkartıp pasaportlarımızı aldık ve güvenle göç ettik arkadaşlar. Orada tanıdığım herkese çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten orası da çok iyi bir krallıktı. Çok eğlendik. İlk K V K'da her ne kadar ben performans gösteremesem de anlayışla karşıladılar. Gerçi ikinci K V K'da performans göstermiştim ama maalesef erken kaybettik K V K'yı. Neyse, çok önemli değil oralar. Onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. İsim olarak saymayacağım çünkü muhakkak unutacağım, atlayacağım bir isim olacaktır. Kimseyi üzmek istemiyorum. Genel olarak teşekkür ediyorum. Ardından arkadaşlar üç bin yetmiş krallığını buldum. Burası bir D-Seed krallığı. Gücü dört nokta bir B ve R beş ve R dört kısmı bu şekilde görünüyor. Kralımızın adını yine doğru okuyamıyorum. Ivor diyeceğim. Ivor arkadaşlar beni gerçekten çok güzel bir şekilde karşıladı. Sağ olsunlar. Burada on on beş tane Türk var. Çok fazla Türk oyuncu yok arkadaşlar. üç bin yetmişe merhaba diyorum. Onlarla birlikte artık D-Seed'de K V K'lara katılıp güzel işler umarım başaracağız. Şimdi gelelim arkadaşlar videomuzdaki bir vedaya. Margaret'a veda ediyoruz. Şimdi neden Margaret'a veda ediyoruz? beş beş bir bir yapabileceğim iki komutanım vardı mühendisliğe başladığım zaman. Birisi Margaret'tı, birisi de Gonzalo'ydu. Margaret bize gerçekten çok güzel raporlar verdi, raporlar sundu. Özellikle Gonzalo ile birleştiğinde. Ama önümüzdeki günlerde komutan sıfırlama gelecek. Ve komutan sıfırlama geldiği zaman neden mühendislikteki en iyi sonucu alabilecekken? Bu arada arkadaşlar ben bunu almayı unuttum. Neyse, çok önemli değil. Umarım ileride pişman etmez beni. Neden mühendislikte en iyi sonucu alabilecekken Margaret ve Gonzalo'da devam edelim diye düşündüm. Araştırmaya başladım ve mühendislikte yabancı kaynaklara göz attım. Belki bilenleriniz vardır. mister Siege, şu şekilde YouTube kanalını görebilirsiniz. Onun paylaştığı bir dosya var arkadaşlar. Burada mister Siege bütün mühendislik komutanlarıyla bir test yapmış. İşte üç gruba karşı yapmış, bir v bir yapmış, onu yapmış, Swarm yapmış gibi gibi şeyler var. Burada bizim ikilimiz Margaret ve Cordoba arkadaşlar bu sırada. Yani yedinci sırada genele bakarsak. E madem benim full Margaret'ım var, neden bu Margaret'ı Gaja'yla değiştirmeyeyim ki? Neden Babür'le değiştirmeyeyim? Ya da neden Stephen'la değiştirmeyeyim?
Şimdi arkadaşlar Gajah'ya baktığımız zaman Gajah Mada'ya, Gajah Mada bize güzel bir şekilde performans sergilemiş. Bu performansların açıklamasını da buraya yazmışlar. Buradan durdurup okuyabilirsiniz. Fotoğrafını çekebilirsiniz. Ne anlama geldiğini okuyabilirsiniz. Çok detayına girmeyelim. Şimdi Gajah'nın verdiği güzel bonuslar var. Bunlar sayesinde arkadaşlar yapılan üç dakikalık savaşta, ki üç dakika diye hatırlıyorum, yüzde doksan birlik bir asker yaşama oranı var. Yani geriye kalan asker oranı var. Bu hastanemiz için iyi. Aynı şekilde K P olarak da güzel bir sayı elde etmiş. Yani nereden baksanız Margaret Cordoba ile aynı bir K P sayısına sahip. Fakat buradaki dikkat etmemiz gereken şey üç dakikalık bir savaş olduğu için bu arkadaşlar. Ki ben öyle hatırlıyorum, belki yanlış hatırlıyorumdur ama belli bir dakikası var diye hatırlıyorum. yüzde yetmiş altıya kadar düşen bir Margaret'ımız var. Margaret yüzde yetmiş altıya kadar, yani yuvarlarsak yüzde yirmilik bir fark var diyebiliriz. Yani alanda kalma süresi olarak ve topladığı K P olarak Gajah Mada ve Cordoba ikilisi çok daha mantıklı gelmeye başladı bana. Buradan mister Siege'e tekrardan teşekkür ediyorum bu listeyi sunduğu için. Bu nedenden dolayı arkadaşlar komutan sıfırlama geldiği zaman Gajah Mada'ya dönüş yapacağım. Gajah Mada Cordoba'ya merhaba diyeceğiz ve ilk testlerini yapmaya başlayacağız. İlerleyen günlerde de Cordoba'yı fulllemeyi düşünüyorum. Onun dışında da şu anda dört tane efsanevi setimiz var. Ya göğüslük ya ayakkabı. Bunlardan birini de dört yapacağım. Şuradan set bonusumuzu alacağım. Menzilli beceri hasarımızı alacağız. Menzilli darbe hasarımızı alacağız. Ki bizi beceri hasarı ilgilendirmiyor. Bizi menzilli darbe hasarı ilgilendiriyor. Çünkü arkadaşlar Cordoba ne vuruyor? Darbe hasarı. Menzilli darbe hasarı vuruyor. Yani menzilli normal hasar artışlarından etkileniyor arkadaşlar. İşte bu nedenden dolayı Margaret'ı bırakıyoruz. Evet, Margaret'ın da normal hasar bonusları var. Onlar var, bunlar var. Ama arkadaşlar Gajah'ta yüzde kırklık bir sağlık bonusu var arkadaşlar. Bu zaten Gajah Mada'nın hayatta kalmasını sağlayan en büyük şeylerden birisi. Gördüğünüz gibi burada menzilli normal hasar bonusu da var. Darbe hasarı faktörü de var. Ardından belli bir, yani çok yüksek olmasa da bir iyileştirmesi var. Menzilli normal hasar bonusu var. Kuşatma birimi saldırı bonusu var. Rakibe verdiği bir savunma düşüşü var. İntikal hızı azaltması var. Ve uzmanlığıyla birlikte biraz önce görmüş olduğumuz o yüzde on beş daha çok menzilli normal hasarı yüzde yirmi beşe kadar çıkartan bir becerimiz var. Tüm bunlara baktığımız zaman Gajah Mada ve Cordoba ikilisi bu hesapta çok daha mantıklı olacaktır. Eğer siz de komutan sıfırlamayla birlikte bir mühendislik kıtası yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar biraz önce göstermiş olduğum listeye bakabilirsiniz. Fakat beş beş bir bir oynayacağım diyorsanız da o zaman farklı şeyler yapmanız gerekebiliyor ama beş beş bir birin üstüne çıktığınız zaman yapılacak asıl kıta şu anda arkadaşlar Gajah, Mada ve Cordoba. İki tane yeni komutanımız var fakat alan hasarı vuran tek komutanımız Gonzalo olduğu için ve alan hasarında beceri hasarı arttırmayı kullanmayıp menzil darbe hasarını normal menzilli hasardan beslediği için Gonzalo'yu arkadaşlar bir şekilde beslemeniz gerekiyor. Yani şu anda metanın kilit taşı Gonzalo arkadaşlar. E, kilit taş Gonzalo olunca, alana vuran tek kıta Gonzalo olunca yeni gelen John ve Stephen arkadaşlar boşa çıkıyor. John'da beceri hasarı bonusu var. Bizim hiçbir işimize yaramaz arkadaşlar. Ha şöyle bir şey yapıyorsunuzdur. Gonzalo oynamıyorsunuzdur. Farklı iki kıta oynuyorsunuzdur. Elinizde farklı iki kıtanız vardır ya da açabildiğiniz farklı iki kıta vardır. O zaman beceri hasarı bonusunu kullanabilirsiniz. Ama Gonzalo oynuyorsanız ki oynamanızı tavsiye ettiğim mühendislik kıtalarından, komutanlarından bir tanesidir Gonzalo ki bu videoyu izleyip mühendisliğe başlamayın bu arada. Önceki videolarımı da izleyin. Mühendislikle ilgili testlerimiz var. Detay konuştuğumuz videolar var. Onları muhakkak izleyin. Gonzalo önemli bir yer sahibi arkadaşlar. Eğer siz de D-Seed bir krallık arıyorsanız üç bin yetmiş krallığına ulaşabilir. Kralla önce bir konuşabilir ve onaylarsa kral göç edebilirsiniz arkadaşlar ama kral onaylarsa diyorum. Bunu lütfen atlamayın. Planımız bu şekilde. Ekipman kısmına girdiğimizde on yedi göğüslüğümüz, on birde ayakkabımız var. Artık hangisi önce birikirse ya da hangisi mantıklı gelirse bonuslar olarak onlardan birisini mühendisliğe basacağız. Skipo'yu göstermeme gerek yok. Skipo zaten hala aynı olduğu gibi gidiyor arkadaşlar. İkilik set bonusu var. yüzde üç savunma çekiyor buradan. Ayakkabısı bilmem nesi, borusu, yüzüğü takılıyor Skipo. Eğer bir sunak savaşı olursa da muhtemelen bu aksesuarları direkt olarak Margaret'a diyecektim. Gajahmada'ya geçiririm arkadaşlar ve Gajahmada'ya öfke borusuyla zeval yüzüğü vermiş oluruz. Böylelikle raporlarımızı geliştiririz ki ilerleyen süreçte bunları zaten görüyor olacaksınız. Tesisatımıza bir tekrardan bir bakalım. Yani tesisatımız iyi bir tesisat. Daha da iyi yapılabilir. Çok sağlam bonuslar var diyemeyiz. Ama daha iyisini yakın zamanda yaparız. Şimdi ben yavaş yavaş barbar keseyim. Sizce arkadaşlar Margaret'a veda etmekte haklı mıyım? Doğru muyum? Yorumlarda bunları belirtirseniz, sizin de kendi mühendislik hikayeleriniz varsa yazarsanız sevinirim. Bu konuyu soran çok kişi vardı. Komutan sıfırlama geliyor, mühendislik yapalım mı, mühendisliğe dönelim mi diyen arkadaşlarımız vardı. Benden görüp Margaret'a dönmeyi düşünen arkadaşlarımız vardı. Bu video umarım onları bilgilendirmiş olur. Eğer unutmazsam arkadaşlar formu videonun açıklama kısmına koyacağım ya da sabitlenen yere koyacağım. Eğer unuttuysam da yorumlarda belirtip bana hatırlatabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Hoşça kalın. Bay bay.